Da eminim. Zaten parayı da peşin verdi.
Ama niye bize söylemedi ki bunu?
İşte o. İnsan susak ağızlı olmaya göz. Ejder dediğin adam zaten kaybedenler kulübü genel sekreteri. Ah, ah, ah! Ama yavaş kim be? Bir yavaş, kollarım yırtılıydı. Masöz müsünüz? Sado masöz müsünüz anlamayayım ben ya.
Ya biz bir şey yapmıyoruz valla. Asıl sana ne oluyor Hüsmen dayı? Biz sıkıldık. Şova gitmek istiyoruz artık.
Ya istiyorsunuz. Ya ama ben de istiyorum. Şimdi mesela şey istiyorum. 3 tepsi baklavayı bir ya da şerbetini yakamdan içeri döke döke içmek istiyorum. Anlıyor musun beni? He? Bir ya da bir çuval inciri berbat etmek istiyorum. Mesela 3 tane dana kesilmiş bir aşiret yemeğinde tek misafir olmak istiyorum. Anlıyor musunuz beni? Yoksa sizi cezalandırmak... Ah! Ah! Aman! Ne oldu be? Aman! Şey oluyor.
Ne oluyor sana be ikide bir? Üstüme iyilik sağlık. Ben gidiyorum. Ben de.
Tabii. Gidin. Şey yapın yalnız. Anahtarı alın ki kapı şey yapın, kapalı. Anahtar da bende. Ah! Allah! Boynum diyor ya. Ah! Oh, ne oldu?
Demek kandırdın bizi ha? Pislik. Ejder abi.
Ejder abi. Kızlar. Vallahi boşuna uğraşmayın. Ben size söyleyeyim yani. Hani olacağını bırakın doğa kanununa göre işlesin diyeyim ben.